Fatih 18 Şubat 1451'de 19 yaşında bir genç iken Osmanlı Devleti'nin başına geçiyor. Hayalinde tek şey var: Konstantiniye'yi fethetmek. Hadisi şeriflere mazhar olan bu şehri fethetmek. İstanbul Osmanlı Devleti için çok önemli bir şehir. Neden önemli? Çünkü Osmanlı Devleti'nin her ne kadar büyük parçaları Asya kıtası üzerinde olsa da batıdaki sınırları da Tuna'ya dayanmıştı. İstanbul ara yerde bir Truva atı gibi tehlikeli olarak bulunuyordu. Rumeli'de olabilecek olan savaşlarda Osmanlı ordusu Anadolu'dan Rumeli'ye asker geçirmesi veya Anadolu'da olan bir savaşta gene Rumeli'den Anadolu'ya asker geçirmesinde büyük müşkilat çıkıyordu. Arada Konstantiniye şehri vardı. Yine İstanbul şehri o zamanki dünya ticaretinin çok önemli şehirlerinden biriydi. Venediklerle beraber bu şehir dünya ticaretini organize ediyordu. Bunun da Osmanlı Devleti'ne geçmesi gerekiyordu. Yine her ne kadar Türklerle dost geçinseler de Bizans Devleti her zaman batıya casusluk yapıyor ve her halükarda Osmanlı Devleti karşısında Bizans'ı ve onun yakın dostu Venedikleri görüyordu. Bir çıban başıydı Konstantiniye. Bunun ortadan kalkması lazımdı. İşte Fatih bunu düşünüyordu. Sevgili Peygamberimizin bir hadis-i şeriflerinde şöyle bir ifade var. İstanbul elbette feth olunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden emir ne güzel emirdir, o asker ne güzel askerdir. Bu müjdeyi alan Osmanlı hükümdarları ve askerleri elbette bu hadis-i şerife mazhar olmak için canlarını ortaya koymuşlar ve bu fethi için çalışmışlardır.